Tuncay'ı ve Serkan'ı hiç o niyette görmüyorum yani. Mesela Semihler evet o için mesela Türkan ablaya hala kapılar açık. Neden? O için açık. Ama bizde öyle bir şey yoktur.
Peki takipçilere dönelim. Bu konu hakkında Polat senin yorumunu alayım. Yaşananlar ortada. Tuncay'ın tavrı ortada. Buket'in kafe grubuna geçmek istemesi ortada. Sence Semih bundan kendine bir eleştiri çıkartacak mı ve kafe grubu Buket'i bu kadar çabuk kabul edecek mi?
Valla Kemal Bey'e teşekkür ediyorum. Aslında Tuncay'ın tavrıyla alakalı ben söylemeden evvel hakikaten tebrik ediyorum sizi. Çok sevdikleri Tuncay ilk defa yapmıyor bunu Kemal Bey. Ben aylardır burada söylüyorum. Bunlar sanatçıyım diye geçinen kişiler, bütün tavırları böyle. Ne kadar çirkin kelime var, ne kadar argo kelime var bu insanlardan çıkıyorlar. Semih üstüne alınır mı diyorsunuz? Bakın bizim dörtlü bir kalemiz var. O kaleyi asla yıkamazlar. Gökten Bey'e hoş geldiniz diyoruz aramıza. Siz bir hafta içerisinde orada çok şeyler... Siz oraya niye girdiniz bir defa? Ben onu anlamadım. Yani bakın o arkadaşlar sizin kalmanız için size oy verdiler. Nezaketen de olsa insan bir teşekkür eder. Yanlarında oturur ya. Sizi şimdi siz gittikten sonra Tuncay çıkartmış, o uzun saçlı arkadaş çıkartmış, elinde bir kağıt gösteriyor sizin isminizi. Gururla Semih'in istediği kalmadı burada diye. Yani onu bir zafer, hayır asla Semih'in istediği kalmadı diye değil. Biz istemediğimiz için arkadaşım hiçbirimiz oy vermedik siz. Çünkü siz bize karşı hiçbir yakınlık göstermediniz, hiçbir şey göstermediniz ki. Bir de şöyle bir şey var. Neden kafe grubuna Semih'lerin yanına gelen kişiler <coughs> devamlı karşı gruba geçiyorlar diyorsunuz. Bakın bunlar geliyorlar başından beri. Abidin, Özlem, Noyan, patronu kabul etti Harun, arkasından daha Buket elini yüzünü yıkamadan ben Semih'lerin tarafındayım dedi. Şimdi bunlar bakıyorlar, geliyorlar, bu grubun içine giriyorlar. Bu grup çok güzel çocuklardan oluşuyor, çok terbiyeli, gerçekten saygılı insanlardan oluşuyorlar. Yani hepsi kendi hiyerarşik bir düzen kurmuşlar içerisinde.
Polat sen böyle diyorsun ama kendi aralarında öz eleştiride de bulundurup biz nerede hata yaptık diye sorgulamaya başladılar.
Bakın orada şöyle bir şey var. Murat Bey'in gelmek istediği yer aslında belli. Yani Altar'ı çekiyor, konuşuyor. Semih'le de konuşuyor. Gelmek istediği yer belli. Kuretülay. Yani hepsi diyor, buradan gidenlerin birçoğu diyor, Kuretülay yüzünden gitti kardeşim diyor. Dikkat et diyor. Sen de diyor kulağını çek gerekirse diyor Kuretülay'ın diyor.
Ben Kurtülan yüzünden gitmedim abi.
Bundan sonra bozmayalım diye.
Peki Polat, Göktan'a bir söz verelim.
Yani ben oradaki insanlara teşekkür de ettim.
Cevabını alalım.
Vakit de geçirdim de ben Kurtülan yüzünden öbür tarafa geçmedim.
Veya Kurtulay yüzünden ben Semihlerle birlikte olmayacağım demedim.
Sizle alakalı söylemedim zaten ben onu. Bundan evvelkiler için.
Ben de sonuçta hayır, baştan siz şöyle başladınız ya. Neden o tarafa vakit geçirmedin, neden orayı seçmedin? Size arka çıktılar, neden orayı tercih etmedin? Ben de bunu söylüyorum. Yani sonuçta orayı tercih edip etmemenin tamamen kişisel nedenlerle alakalı. Hiç Kurtulay'ın da yok, Murat da. Bu arada Murat'ın o söylemleri de sizin dediğiniz gibi değil. Bence onlar artık bir şeylerin yanlış olduğunu Murat da anladı ama Kurtulay'dan başladı, yavaş yavaş Semih'e de gelecek. Göreceksiniz. Ya bence öyle.
Çok yanlış. Siz peşin hükümlü girmişsiniz. Zaten belliydi.
Hayır hayır hayır, hayır. Hiç öyle bir şey yok.
İlk girdiğiniz andan itibaren o gruba karşı peşin hükümlü girmişsiniz.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Bakın Tuncay Bey diyor ki orada siz o için diyorsunuz hanımefendi. O için şu bir haftadır yapmadıkları şey kalmadı. Peşinizde yerlerde süründüler.
Hayır hayır.
O marangozhane, ben dedikoduhane diyorum oraya. Yapmadıkları şeyi bırakmadılar. Orada koltuğun kenarına çekmiş kıza diyor ki Buket'e bak diyor şerit değiştirme vakti gelmedi mi diyor aynı şeritte ilerlerken. Bak kardeşim aynı şeritte ilerlerken şerit değiştireceğin zaman sağına bakacaksın, soluna bakacaksın, önündeki mesafeyi ayarlayacaksın. Yoksa karşından gelen üzerinde Semih yazan tır sana bir çarpar, kendini burada panoramada bulursun.
Peki Polat'ın yine kendine özgü yorumları, Tuğçe cevap vermek istiyorsa.
Ya ben şeyi merak ediyorum. Şimdi Tuncay Buket'i hani şerit değiştirme zamanı geldi diye uyarıyor. Bundan birkaç ay önce de Semih beni dışarıda kenara çekip ya Tuğçe doğru yol bu yol, bizim gruba gelmek ister misin diye bana da bir teklifte bulunmuştu. Ben o zaman kabul etmemiştim. Yani bu yarışmada böyle şeyler olabiliyor. İnsanlar kendi grubuna çekmek için gidip konuşmalar yapabiliyorlar. O zaman Semih'in yaptığını da eleştirmemiz lazım. Benimle gelip konuşması yanlış o zaman.
Sevgi, senin bu konuya bir cevabın olacak mı?
Bir kere yapmıştır ama bunu. Bir ya da iki. Bir kere.
Bana da yaptı.
Ama
Size de
Ya sonuçta
bunun sayısı önemli değil.
götür mü?
hayır, yani bu bir yapılabilir.
Yani yapabilir, yapabilir ama sürekli değil.
Bu yanlış olarak değerlendirmeyin bunu. Bu hayır hayır, bu yanlış veya doğru değil.
Ama sürekli değil. Ama kafe grubunda sürekli.
Tabii ki adam grubunu isteyebilir yani.
Bir de şunu söylemek istiyorum.
Bu normal bir hareket.
Kafe grubu zaten kendine göre olan insanı biliyor. Bir kere kirli oyunlar çevirebilecek bir insan olması lazım. İftirayı çok güzel atması lazım. Kirli oyunlara girmesi lazım. Zaten bir bakıyorlar, aa tamam bu adam bize göre. Çok güzel yanlarına çekiyorlar. Ama ne oluyor? Sonuç panorama.
İftiradan bir örnek verebilir misiniz yani?
Yani biraz saçma geldi bana.
Şimdi bir kez daha yinelemekte fayda var. Kafe grubuna ait izleyicilerimizi de, o tarafı tutan izleyicilerimizi de biz stüdyomuzda görmekten büyük memnuniyet duyarız. Bir kez daha hatırlatayım. Bunun için yapmanız gereken www.tv8.com.tr adresine tıklamak ya da panorama@ütopya.com.tr mail adresine resimli başvuru yapmak diyelim. Semih taraftarlarının görüşüyle elbette ki kafe grubunun görüşleri birbirinden farklı. Şimdi ortamı biraz yumuşatmak adına Kemal abi sözü sana vereceğim. <laughs> Şimdi Buket'in burada aslında Meral'le yakınlaşması birazcık daha kafeye doğru ilerlediğinin sinyallerini veriyordu. Bu saatten sonra birlikte hareket edeceklerini düşünüyorsun değil mi sen de?
Aynen katılıyorum. Şimdi Tuğba, Ben sporu çok seven bir insanım. Futbolun yanında basketbolda çok izleyen bir insanım. Basketbolda topu potaya atma denilen bir olay var. Basket olsun diye. Eğer o top girmemişse, o top içeri girmemişse potadan boştadır. İşte orada rebound'a en yakın kimse topu o kapar. Şimdi iki tarafta boşta olan insanlar için mücadele yapıyor. Rebound'u almak için mücadele yapıyor. Bundan da doğal bir şey olamaz. Semih tarafı da yapıyor, kafe tarafı da yapıyor. Kafe daha da fazla şu anda yapmaya çalıştı kendi tarafını almak için. O yüzden de hani bu yanlıştır, doğrudur demek önemli değil. O rebound'u almak için herkes mücadele ediyor.
Aynen öyle.
Sonuçta orada bir yarışma var. Orada kalabilmek için mücadele var. Gene söylüyorum. Orada kalmamak için mücadele bence Gökten de o da mutlu burada.
Orka ile birlikte ağırlıyoruz.
Orka ile birlikte burada.
Peki şimdi biliyorsunuz kafe grubu sayısal olarak daha azlardı Semih'lere karşı ama şu an dengeleniyorlar gibi ama bunlara rağmen elbette ki kafe grubu, az sonra sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Türkan'a ve Buket'e güvenmekte biraz zorlanıyorlar. Bakın neler konuştular, ardından yorumlara devam edeceğiz. Ütopya Panorama'ya da sorularınızı bekliyoruz.
Dışlı olmamaları gerektiğini hatırlatıyor Tuncay'a.
Şu çok önemli. Biz şimdi bir şeyler yapıyoruz ya. Bu hani Türkan abla, Mürkan abla, ıvır zıvır. Hani bazı şeyleri yapacağız diye de bazı şeyleri fazla es geçmeyelim. Anladın mı?
Ne gibi?
Ne gibi? Yani bu insanlar sonuçta bundan belli bir süre önce bizi parçalamak için ellerinden geleni artlarına koymadılar.
Tabii ki de.
Bunu anlatmak
Tabii ki Serkan, tabii ki.
Anladın mı?
Sen bunları unutacağını düşünüyor musun?
Ben bunları zaten asla unutmam ama.
O zaman ben zaten unutmayacağım. Ha, bu da şu demek olmuyor ama. Ben bu insanlara düşman gözüyle bakmıyorum.
Hayır, düşman gözü değil, düşman değil.
Zamanı geldiğinde herkes hak ettiğini alacaktır.
Yandım diyor, hepsi gördü yerlerimi.
Ya bırak ya.
Şu an istediğim bir ütopyadayım ya sanırım.
Ne diyor? Ne oluyor Buket?
İstediğim bir ütopya ortamındayım şu anda. Herkes çalışıyor, geyik yapıyor, muhabbet ediyor. Kimse kimseyi kötülemiyor.
Türkan da Semih'lere karşı Türkan'dan kendisini korumasını istiyor.
Türkan abla topa tutacaklar bizi valla.
Kim topa tutacak?
Başkaları.
Sen deli misin ya? Kim kimi topa tutuyor ya?
Bana laf atarlarsa lütfen beni koru lütfen. Yalvarırım bak ne olur.
Biz iyi niyetimizi gösteriyoruz. Kazık atılırsa atılır zaten. İnsan yani bu ihanetler insan için var. Önüne geçemez.
Biliyorsunuz yeni bölüm var. O bölüme dair de özel görüntüleri az sonra sizlerle paylaşacağız. Sular durulmuyor demek de bir kez daha haklı çıkmış oluyoruz. Gökten'cim izledik bandımızı. Kafe grubu istese de istemese de sayısal olarak bir üstünlük sağlamış gibi görünse de iki kişi haklılar mı sence?
Yani Buket konusunda daha şey olabilirler, güvenebilirler Buket'e ama Türkan abla konusunda ben de çok kararsızım.
Yani çünkü ben çıktıktan sonra da bir şeyler söylemiş benim arkamdan ki bana oğlum işte kardeşim seni çok sevdim falan ki ben saygımı hiçbir zaman ona karşı yani kusur etmemeye çalıştım bir hafta boyunca. Ama Türkan abla böyle yani onun ne zaman ne yapacağı pek belli olmuyor. O da sonuçta orada kalmak için bir şeyler yapıyor. Sonuçta orada kalmak için bir şeyler yapıyor ama Kemal abinin söylediği çok güzel bir şey vardı. Orada yapacakların dışarıda karşına çıkacaktır. Yani buna çok dikkat etmek lazım. Türkan abla o sınır biraz aştı gibi geliyor bana. Bence haklılar Türkan ablaya güvenmemekte.
Türkan zaten kendine oldukça fazla güvenen bir yarışmacı.
Evet, özgüven.
Görüyoruz Semihlerleydi, bireyselliğini ilan etti. Şimdi kafe grubuyla yakın ama önümüzdeki günlerde ne yapacak hiçbirimiz bu <laughs> sorunun cevabını bilemiyoruz.
Aynen öyle.
Peki Tuğçe, sen orada Buket'in Türkan abla beni koru, bunlar bizi topa tutacaklar şeklindeki tavrını nasıl buluyorsun? Çünkü Buket'le Türkan ablanın arasında yaşananlar malum.
Buket yanlış yapıyor çünkü orada en son güvenilecek insan Türkan abla. Türkan abla sosyal mesaj veriyor. Ben öyle düşünüyorum. Diyor ki bir insana güvenmeden önce 5 kere düşünün diye bir mesaj veriyor. Çünkü yani buradaki benim en büyük rakibim Semih. Onu yazacağım. Potada asla sizi yazmayacağım Serkan ve Tuncay deyip ertesi gün bu hafta potaya kimi sokuyoruz diyor. Türkan ablayı anlamak mümkün değil.
Yani kraliçe tacıyla biliyorsunuz son zamanlarda eleme gecelerine hazırlanıyordu. Özgüveni zaten ortada. Peki sen kafe grubunun Kemal abi Türkan'dan ya da Buket'ten bir ihanet görebileceğine inanıyor musun?
Şimdi sen araya mesafe koyarsan o insandan sana ihanet gelmez. Ama çok samimi olursan, içli dışlı olursan o insandan sana ihanet gelir. Şimdi ben kafe grubunun Türkan Hanım'a ve Aybüke'ye de pek sıcak baktığını düşünmüyorum. Ama hani oy oydur felsefesiyle hareket etmek lazım ama şurada dikkatimi çeken gene bir mevzu var. Nasıl bir toplum oluyoruz onu anlamakta hakikaten zorlanıyorum. Şimdi o Aybüke'nin, o Türkan Hanım'ın kapısını kapatıp yani böyle bir saygısızlık olmaz. Yapmaması lazım. Şartlar ne olursa olsun söylüyorum. Kendinden büyüklerine konuşurken de davranırken de biraz daha farklı. O sevgiyi düzenlemek lazım.
O görüntülere dair yorumları zaten az sonra konuşacağız.
O saygıyı düzenlemek lazım. Aynı. Yani şimdi burada hoş görüntüler olmuyor. O zaman da ne oluyor? İster istemez en ufak şeyde Türkan da şimdi onun intikamını almak için onunla mücadele edecek.
Evet.
Peki takipçilere dönelim. Buket'le Türkan'a kafe grubunun bu kadar yakınlaşması Zafer seni nasıl etkiliyor, sizi diyeyim?
Şöyle söyleyeyim, az önce Tuğçe Hanım dedi ki daha önce bizim grubumuz yani Tuncaylar vesaire gidip de herhangi bir yarışmacı oy için kullanmaz dediler. Ama şu an görüyoruz ki hem Türkan ablayı hem Buket'i oy için yanlarında tutmak istiyorlar.
Sizin Aybüke'yi kullandığınız gibi.
Bizim Aybüke'yi kullandığımız gibi değil. Aybüke zaten bize yakın olarak girdiği için ve Buket açıklama yaptıktan sonra Aybüke kendini bireysel olarak ilan etmek zorunda kaldı. Aynı zamanda Gökten Bey de aynı şekilde dedi ki benim yanıma da gel dedi Semih. Ama Semih sizin yanınıza gelmek zorundaydı çünkü siz yeni yarışmacıydınız içeri giren. Düşüncelerinizi bilmek zorundaydı.
Bakın ben izledim hafta sonu içeri misafirler girdiğinde şu konuşmayı duydum. Aybüke'ye fazla güvenmeyelim ama bizim için, o için bize lazım dediğini duydum Semihçilerin. Bunu sizler söylediniz.
Bunu Semih'ten mi duydunuz yoksa taraftarlardan mı duydunuz? Önemli olan bu. Yani taraftarlar söyleyebilir ama Semih'in ağzından bu şekilde bir söylemde bulundu mu Semih?
Semih de tabii tabii dedi bunu. Evet, bunu destekledi.
Biz de
Şimdi biz bu yaşananlar üzerine konuşmaya devam edelim. Çünkü biliyorsunuz 7/24 internetten canlı olarak Ütopya'yı izleyebilirsiniz ama bantların üzerinden konuşursak izleyicilerimize daha net bir kapı açmış, aralamış olacağız.
Evet.
Göktan, şimdi senin burada Serkan ve Tuncay'ın önerisi hakkındaki yorumunu merak ediyorum. Aslında kendilerine özgüvenleri oldukça yüksek bir şekilde dediler ki evet grubumuzda olsunlar, zamanı gelince hesapları kesilir. Artık stratejiler hız kazandı gibi değil mi?
Yani evet aslında bu taraflardan çok Tuncay'la Serkan şey yapmak istemiyorlardı. İnsanları bu yönde. Yani ben orada olduğum sürece Semihlerden daha çok öyle söylemler çıkıyor. İşte onları bitireceğiz, onları işte buradan göndereceğiz falan. Ben orada gerçekten olduğum sürece hiç böyle bir söz duymadım ikisinden de işte. Biz Semihleri bitireceğiz, biz onları göndereceğiz işte falan.
Ama son zamanlarda sanki böyle sözler duymaya başladık.
Evet, duyduk. Tabii tabii son zamanlarda artık onlar da yapacak bir şey bulamıyorlar. Yani onlar da karşı tarafın saldırılarına ve tavrına bir karşılık vermek zorunda kalacaklardı zaten. Serkan da ilk girdiğinden çok farklı şu an. İlk girdiğinde ne kadar düzgün, ne kadar hani böyle konuşmaz, mülayimdi şimdi. Semih'ten çok konuşuyor <laughs> bakarsanız. Ama buna bir karşılık vermek zorunda hissediyor insanlar artık kendilerini. Ve bunu kendileri de direkt böyle söylüyorlar. Uyuyan devi uyandırdı diyor yani Serkan.
Aslında Semihler mi biraz kışkırttı Serkan'la Tuncay'ın böyle olmasına olanak sağladı?
Bence öyle. Değiştirdi insanları orada.
Tabii yani baktı başka türlü alt edemeyecek.
Tuğçe?
Ona onun diliyle konuşmak zorunda kaldılar.
Aynen öyle.
Peki sen böyle istiyorsan biz de senin gibi olacağız dediler. Ve böyle mücadeleye devam ediyorlar.
Bu mücadele sonunda Kemal abi sanıyorum biz tartışmaya devam edeceğiz ama sivrilen isimler her zaman ortada zaten kimler olduğunu. Ben Meral hakkında da biraz yorumunu merak ediyorum. Şimdi Buket'e karşı olan tavrı ortada. Hatta hatırlayacaksın Balıklı Göl'ün orada Buket'e destekleyici açıklamalarda bulundu. Şimdi aynı gruptalar.
Evet. Evet.
Meral'in kafe grubunda olması Buket'e bir destek mi? Buket, Meral orada olduğu için mi belki de kafe grubuna bu kadar rahat geçebildi sence?
İkisini de söyleyebiliriz. Meral'in orada olması da destek. Buket'in şeyde yaşaması, yaşadıkları, Semihlerle yaşadıkları da üstüne üstlük geldi. Artı oldu yani olay. Şimdi orada iki bayanın olması Tuncay'a, Serkan'a,
Harun'a.
Harun'a hakikaten güç veriyor. Ne olursa olsun bunun yanında da bir e-ticaret denilen, ben hep söylüyorum bunu, para güçtür.
Evet.
İnsanlar bakımından güçtür. Orada da bir güç var ve Buket orada kendi ütopyasını yaşamak adına Tuncay'la da Serkan'la da daha iyi işler yapacağına inanıyor. Meral